Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu efsaneleşmeye doğru giden, hatta 50 bölümü geçti abi. Bizim kanalda kaç tane 50 bölümü geçmiş seri var yani 50 bölüm yakalamak bir seride kolay bir şey değil. 4 ayı geçti arkadaşlar biz bu seriye başlayalı. Bayağı zaman da geçti, bölüm de geçti. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz ama arkadaşlar bu bölüm, bu seri açısından böyle şey bir bölüm. Nasıl milat denebilecek bir bölüm. Neden? Ama artık arkadaşlar video arkasında çalışacağım zamanlar olacak. Hatta belki çoğunlukla video arkasında çalışacağım. Belki yine duralayacağım video arkasında çalışmayı. O tamamen benim kendi içimden gelen bir durum. Son zamanda arkadaşlar aşırı böyle seride bir şey yapamadığımızı, duraladığımızı fark ettim. Mesela bazı projelere başlıyoruz. Nether'daki projemiz gibi. Devamı gelemiyor. Yani niye sadece videoda oynuyorsun? Videolarda da 1-1,5 saat kayıt almama rağmen yine işler yetişmiyor arkadaşlar. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Video öncesinde muhtemelen hızlandırmaları izlediniz. Ben onları evde çalıştım. Evde bir tane laptop var arkadaşlar. Laptopta çalıştım ve oradaki replay kaydını kendime Google Drive üzerinden atıp buradan indirdim arkadaşlar. O şekilde render almaya çalışacağım, video koymaya çalışacağım. Umarım bir aksilik yoktur. Ne kadar çalıştım biliyor musunuz Nether'da? 2 saat boyunca Nether'da çalıştım arkadaşlar. 1 saat 45 dakika da olabilir, tam emin değilim. Bir tanesini replay kaydını alabildim sadece bu arada yolu yaparken. Devamını abi git gel git gel yapıyorduk. Yollar tam olmuyor dedim, buranın da kaydını almayayım dedim. Çünkü sabit bir alanda çalışsak replay kaydı daha mantıklı oluyor abi. Nether yolu dediğin kaç yüz metrelik blokluk yer abi. Sabit çalışmadığımız için onun şeyi biraz saçma olabiliyor. Bir de zor olabiliyor. O yüzden sadece bir yarım saatlik bölümünün aldım yolu tamamlarken. Şimdi oralarda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi arada video dışında böyle çalışacağım. Onun dışında arkadaşlar neler yaptım neler yaptım. Abi çok keyif. Video dışında oynayınca var ya, ben bir seriden daha çok keyif alıyorum. Ama bir süre sonra da sıkabiliyor. Video arkası çalışmazsan da sıkabiliyor. Çok enteresan, bazı seriler böyle bitebiliyor bu yüzden. Sadece videoda çalıştığınız seriler var ya, ömrü maksimum 30-40 bölüm oluyor. Biz şu an onun üstüne çıktık arkadaşlar. Zorladık kendimizi. Emeklilik hayatta da öyleydi. 30-40 bölüm sonra Abi yapacaklarını yapıyorsun sadece videoda. O süreçten sonraki projeler daha büyük projeler oluyor. Daha büyük projeler de 1, 1,5, 2 saat çalışmayla yapılabilecek şeyler olmuyor. Özellikle malzeme yönünden bir malzeme topluyor. Malzeme toplamak bir saat sürüyor zaten. Projeyi yarım saatte nasıl yapacaksın? Günlük sürekli video atıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. O yüzden biraz akşamları falan filan çalışmak gerekebiliyor. Arkadaşlar Nether'da çalışacağımız için bir adet kendime altın kask yaptım. Direkt evde varmış. Gittim abi tamir kitabı, koruma kitabı, su adaptasyonu, kırılmaz solungaç. Direkt bunları bu büyü masasına koyup basmadım. Bunların direkt kitaplarını aldım, birleştirdim. Hoppa böyle kafalık haline getirdim. Sürekli bunu taşımayacağım yanımda. Nether'daki çalışma bittikten, tam bitmedi arkadaşlar. Tam bittikten sonra normal kaskımı takacağım. Normal kaskımı da şuraya koydum. Bu arada iki tane de antik kalıntı varmış. Kaskımda bu arada su adaptasyonu olmadığını fark ettim. Kaskıma da basacağım arkadaşlar onu. Biraz fişeğimiz azalıyor maalesef arkadaşlar. Onun haricinde şuradaki sandığı şeyi, çalkırı boşalttım. Bu çalışma denebilirse tabii. Aslında ben video arkası bir şeyler oynamaya bir önceki bizim Mıstık ve Doktor'la video çektikten sonra değil mi? O video değil. Böyle bir hafif bir tamire gitmiştik kazmaya maya. Belki fark eden olmuştur. Sadece bir tamire gitmiştik. O da oynuyor sayılırım bilmiyorum. Onun haricinde videoda gerçek video dışında çalışmayı ilk defa bu bölüm öncesinde yaptım. Şimdi arkadaşlar Nether'a gidelim istersen. Şurayı da gelince boşaltırız artık diye düşünüyorum. Fişeğimiz de bu arada azaldı. Nether'ı göstereyim de şu arılara marılara da bir bakalım, bir kontrol sağlayalım etrafı. Önce sağlasam şimdi millet şu an şey yapıyordur, heyecanlanıyordur Nether'ı bir an önce gösterelim diye. Nether'a şuradan gideceğim lan, dur. Şuradan gidip yukarıdan merdivenden ineceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim sevdiğim YouTuber'lardan biri Fip. FW lan yanlış yazdım. FW. O bir tane serisinde bizim böyle Nether'ı kırdığımız gibi kırıyor ama böyle lobi yapmak için bayağı bir açıyor. Yani şu en son yazdığım dur. Videolarını kesinlikle izleyebilirsiniz. Build'ini çok sevdiğim yabancı YouTuber'lardan biridir. Arkadaşlar böyle tek tek kıra kıra yapıyor ama mesela bir çember oluşturmak için 7 saat uğraştım diyor. Mesela video arkası böyle bir şeyleri yapabiliriz arkadaşlar. Mesela biz de o kadar büyük bir çember açamayız da şu kadar bir alan açıp buradan iniş çıkışı. Mesela şunu da, şu iki taneyi bile kırsak bize yine yeter biliyor musunuz? Hani yukarıdan gelmek için, şu tarafa gidip gelmemek için. Yolumuz hazır arkadaşlar. Biraz şurayı da göstereyim. Şurayı da hafif törpüledim. Uçup geldiğimiz zaman zor oluyordu arkadaşlar. Şu köşe şöyle doluydu biraz biliyorsunuz. Şuradan falandı. Buraya hafif törpüledim. Aşağıdaki portalı kullanıp geldiğimiz için. Şu yolu da ciddi ciddi kırıp temizlemek lazım arkadaşlar. Buraya sağdan soldan şu tarafa falan merdiven vermek lazım. Uçarken aşırı bizim başımızı belaya sokabilecek bir yol orası. Şunlar da bak bana artık bir şey yapmıyor arkadaşlar. Altın kaskı var ya, ne haber koçum. Şimdi arkadaşlar yol tamam olmadığı için uçarak diyor, şununla göstereyim. Abi bakar mısınız olaya? Arkadaşlar 2 saat falan sürdü ve daha tamamlanamadı çünkü cam bitti. Cam mı bitmişti? Evet cam bitti. Pişirdiğimiz cam varmış. 10. cama verdim, çevirdim, o da bitti. Ama olaya bakar mısınız? Sol taraf arada biraz yok arkadaşlar.
Sonrasında var çünkü sağ tarafa önce bitirdim. Dönüşü de yapmaya başlamıştım. Bu tarafa yetmedi bu sefer de. Hop buradan bir dönüş var. Ya bu dönüş biraz sıkıntı oluyor. Kontrol etmesi. İnşallah oraları bozmuyordu. Cam falan kırılıyor muydu? Hoppa buradan böyle abi şu karşıya çarpıyorsunuz ve burada iniyorsunuz. Ben bu yolu şuraya kadar da biraz indirdim ama emin de değilim. Şu karşıyı açıp arkadaşlar şuraya uçmalık da yapabiliriz. Aslında oraya uçmalık daha mantıklı ama geri döneceğiz mesela, kanadımız yok. Nasıl yapacağız abi? Abi uçmalık şu an bile yapabiliriz. Ben size bir şey diyeyim mi? Bak nasıl? Şu karşıyı komple kazarsın. Bizim kafamız nereye çarpıyor abi? Şuraya çarpıyor. Şuradan bir iki tane, tam da meşalenin geldiği yeri kırmışım ya. Şuradan bir iki tane kır. Şu tarafa geç. Artık arkadaşlar hız trenimiz tamamdır. Hız trenim diyelim. Hızlı hız yolum diyelim. Aa, buranın üstü zaten açık. Doğru, güzel. Şöyle bir şey yapabiliriz abi hemen. Burayı bayağı bir aç. Şu alttan kaç blok kala? Tam bir blok kala. Şöyle bir kazalım. Bu arada arkadaşlar bizimkileri de yine maceralarda falan da çağırırım. Cem'i de çağırmayı düşünüyorum arkadaşlar. O da beni Survival serisine çağırmayı düşünüyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde bir buluşabilirsek. Biz Cem'le var ya çok daha fazla video çekebilirdik ama bir türlü arkadaşlar toplanamıyoruz ya. Kaç yıldır tanışıyoruz. Toplasan 3-4 tane video çekebildik. Sürekli konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz falan ama bir böyle video çekmeye hep zaman bulamıyoruz. Zamanlarım uyuşmuyor artık, ne oluyor? Şöyle arkadaşlar buranın üstünü açarsak artık çarpmayız değil mi? Şuraya yine de çarpılabilir. Dur. Şuraya bir atlayayım yine de şöyle. Şuraya biraz daha kazıyım arkadaşlar. Belki yine çarpar marpar, işimizi şansa bırakmayalım kardeşim. Arkadaşlar biraz abarttım mı diye düşündüm. Şuraları da kapatak da. Biraz abarttım mı diye düşünmedim değil. Bu arada bizim o lobinin etrafında bir ara kazmamız lazım. Mesela bu da video arkası yapılacak işlerden biri o dediğim. Video arkası çalışmadan onu ya videoda yaptığını düşünsene. 2000 yıl sürebilir. Şimdi bir de dönüş yoluna bakalım. Neyse şu envanterimdeki şeyler dursun da sonra atarım. Buraya düğme yetmemiş. Ha, düğme getirseydim biraz. 3-5 tane düğme yetmedi. Arkadaşlar düğmeyi niye koyduğumuz soracaklar olabilir. Moblar spawn olmasın diye. Ben burayı yaparken var ya elimin altına bir spawn oldular. Bir sinir ediyorlardı arkadaşlar. Böyle bir gıcık edici durum olamaz ya. Baksana mesela şunlar yandan spawn olup geliyorlar muhtemelen. Veya şu bölmeye daha cam koyamadık ya. Mesela ince camın üstüne spawn olamıyor ama o koymadığımız yerler olduğu için yalnız bayağı uzun bir büyük bir alanda ince cam eksikliği var. Onu nasıl edecek? Gerçekten fikrim yok kardeşim. Şöyle hızlıca gelelim, tekrar döneceğim. Arkadaşlar geliş yolda bu şekildeydi. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Aa lan. Dur bakayım ne kadar gidecek. Geri gidiyorum diye düşündüm. Şu portalı tamamlasa mıydık acaba? Şuradan yukarı çıkayım ben abi. Yukarı portaldan girip evime gideyim. Şu aşağıdaki portalı da kullanabilirdik. Buradan uçarak çıkıp bir tane. Bir saniye lan. Bir dahakine böyle yapmayalım. Aa bak şuradan bir tane uç. Hoppa. İşte bu kadar abi. Burada daha çabuk gibi bir şey değil mi? Şu alanda böyle bir 5-6 blokluk çember şeklinde açarsak bize daha yardımcı olur diye düşünüyorum. Yorumlarda yine siz fikirlerinizi, önerilerinizi diyeyim arkadaşlar daha doğrusu. Yazın tavsiyelerinizi, bir uyuyalım. Günaydınlar arkadaşlar. Ya şu Nazgul'a da bak hep unutup duruyorum abi, dur. Gideceğim abi. Harbiden Nazgul'a isim etiketi alıp Nazgul ismini vereceğim. Bu nedir ya? Abi gerçekten bak bu da bence video arkası çalışıp çalışmamayla alakalı. Abi videoda çalışacak o kadar işimiz oluyor ki. Unutuyoruz videoda mesela yapacağımız ufak tefek ayrıntıları. Zaten serileri güzelleştiren şeyler o ufak tefek ayrıntılar değil midir arkadaşlar? Manyak laftı. <laughs> Buradan da bu arada işte o kitapları falan aldım arkadaşlar. Şimdi isim etiketini bunlardan alıyoruz. 15 mi? Daha ucuz yok mu ya? Köylülerimiz de canavar değil mi arkadaşlar? Şurada bir tane daha full açtığım köylü vardı diye hatırlıyorum. Bu köylüleri de bir ara full açalım hepsini arkadaşlar. Bir tık daha ucuzlatmak istiyorum aslında bu köylüleri ya. Dostum senden mecbur kazıklanacağız. Şöyle atalım 4 tane isim etiketi. Sen var ya, sen yaramaz adamsın kardeşim. Pahalı, pahacısın. İpeksiyi 1'e satıyorsun ama şunları çok... Aa! Aa cam. Vallahi cam. Vallahi cam. Al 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 al. Arkadaşlar ben niye cam pişirmekle uğraşıyorum abi diyeceğim. Sadece onda var lan. Diğerleri açılmamış çünkü. Hep kilit cam satan yok mu oğlum ya? Ah be. Son seviyeye kadar. Ah bunda da var. Al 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 al. Kilitlendi yine. Çok güzel. İki tane bu köylümüz var. Yalnız bir saniye, bu seviye atladıysa tekrar alışveriş yapılabilir. Yapılmıyor. En başta arkadaşlar süper var ya. Köylülerimizden cam alışveriş de yaparız. Tamam tamam. Dur abi, buraya gelmişken zümrüt de kasacağım. Kaç tane cam? 1,5 stek. Hani az tabii ama şuradan zümrüt kasalım abi de. Bu karpuzumuz, kabağımız. Aa. Abi kalmamış ha. Cidden ne oluyor lan? Cidden şey kalmamış. Satacak şey kalmamış. Ben uzun uzadıya ya otomatik sistemler veya buradan düz düz arazilere ekip biçeyim abi. Biraz zümrüt kasmak gerekiyor kardeşim. Aha sıfırlandılar. Vallahi sıfırlandılar. Tamam mük. Biraz daha alışveriş yapalım. 38 mi? Nice kardeşim. Yine bu bölümde bu arada o camları muhtemelen tamamlayamayız. Çünkü camımız yok. Bir de size gösteririm arkadaşlar. Bir yöntem buldum böyle hızlı hızlı koymayı. Acayip tatlı bir yöntem. Bir de Nether'da çalışırken olmayacak ama yine de kum vardı bizde. Fırınımıza, otomatik fırınımıza biraz kum atalım. Ya otomatik fırın içinde de kömür kalmadı ya. Ona çözüm bulmamız lazım arkadaşlar bizim ya. Arkadaşlar ayrıca düğme de alacağım yani, dur onun için gelmiştim. Hazır mısınız? Abi ladin kalmamış. Huşları da bitirdim düğme yapmak için. <laughs> Düğme bile o kadar masraflı bir şey ki bu nedir ya? Şimdi ne yapacaktım? Zümrütleri niye yanımda getirdim? Aa burada zümrütlerimiz varmış. Tamam biraz onlar şey yapsın abi, sıfırlansın. Şurada da biraz cam var, ince cam. Şunları da al. 1, 2, 3, 4, 5 stek alıyorduk değil mi? O köyler biraz sıfırlansın arkadaşlar. Yine alışveriş yaparız. Şu tamamen bunun içine bir dolsun. Ondan sonra çalıştırayım. Kömür ne kadar kalmış?
Arkadaşlar aslında var ya ne yapacağım biliyor musun buraya bak. En güzel yöntem. Eminim siz de beni destekleyeceksiniz. Abi gideceğim Blaze Farm'ı yapacağım, tamam mı? Blaze Farm'ından kasacağım bir sürü Blaze tozu çubuğu. Çubukla oluyor direkt değil mi? Atacağım buraya abi. Senin yakıt sorunun falan kalmadı. Mis gibi değil mi kardeşim? Yalnız keşke biraz daha şeker kamışı getirseydim. Aklımdaydı ya, onu unuttuk. Şimdi bu biraz dağıtsın. Çünkü arkadaşlar bakın barut var burada biraz ama şeker kamışımız olmadığı için fişek yapamıyoruz kardeşim. Çok az fişeğimiz kaldı. Dur şu 10 taneyi de al. Arkadaşlar gidelim. Biraz şey yapalım, tamamlayalım. Camları şurada bir yerde çevir bakayım ince cama ne kadar olacak ince camımız. Bu yetmez. Yeteceğini sanmıyorum ama yettiği kadar yapacağız. Şuradan gideyim bu sefer, dur bakayım. Şurada da laman hala duruyor. Abi bunlar siliniyordu bir süre sonra. Bunun köylüyü öldürdük. Ya da Nether'a geçtiydi pardon, ben bir şey yapmadım. Nether'da duruyordu. Bu burada kaldı ya. Burada bir yerde takılıyordu köylü. Dur bakayım şu köşeyi açmam işe yaramışmış. Bu arada şu yukarıdaki lavları da kapatalım abi bak. Lavlar yüzünden çok geniş almak zorunda. Hah bak şurada biraz açılmış. Geniş almak zorunda kalıyoruz. Hoş değil kardeşim. Şimdi arkadaşlar şöyle uçarak gidince de çok güzel gözüküyor bu arada. Çok nice kardeşim ya. Şöyle. Arkadaşlar evde de laptop var. Laptopa bir tane de yedek ekran bağladım. Minecraft yedek ekran üzerinden açıp laptop'tan da işte şarkı marka açıyorum. Video açıyorum. O şekilde şey yapıyorum. Arkadaşlar bak taktiğim şu. Hafif sol tarafa bakarak sadece basılı tutuyorum abi. Çünkü burada düğüm olduğu için şuraya koyamıyor. Ama şu yana doğru koyarsanız şöyle çirkin bir görüntü olabiliyor. Şu şekilde hızlı hızlı taktiksel bir şekilde koyuyorum abi. İsterseniz arkadaşlar ben hemen şuranın elimdeki camın yettiği kadar tamamlayayım. Let's go. Tabi buraları yaparken burada boşluk kalmış. Buraları yaparken şöyle terbiyesizler de olabiliyor. Abi buzu ne olur şey aldı götürdü demeyin. Ben burada imkanı yok böyle boşluk bırakmamın. İnşallah inşallah düşündüğüm şey değildir. Endermenler bunları alamıyordur umarım. Üstüne koymayı unutunca falan. Aa, mama kremi çıktı. Arkadaşlar lütfen deyin ki öyle bir şey olmuyor deyin ya. Şurayı tamamladıktan sonra hemen buranın buzunu da tamamlayacağım. İnşallah öyle bir şey olmuyordur. Abi bitti. Camlar bitti elimdeki. Abi çok da az kalmış ya. Belki evdeki pişenlerle tamamlayabilir. Tamamlayalım lan bence yolu bugün. Evdeki pişenlerle beraber gerçi kömür yeterse. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Eve gideyim. Hem şu buzu tamamlamak için buz alayım. Abicim. Arkadaşlar buradan aslında şunları da keserek gözyaşı da toplayabiliriz. Güzel oluyor. Burada spawn olduklarını gördüğümüz an. Yalnız buz yolumuz çok tatlı olmadı mı arkadaşlar ya? Harbiden büyük bir projeydi ve tamamladık abi. Çok güzel bir projeydi ve tamamlamayı başardık. Enderman'ler inşallah eline buz almıyordur. Buradan hemen base'e bir dönüyorum arkadaşlar. Birazcık şuradan fişek alayım. Hemen camlarımıza bakıyorum. Bu arada arkadaşlar şu gözyaşlarını şuradan biriktiriyorduk. Nerede biriktiriyorduk onu hatırlamıyorum da. 3 tane abi, bir taneden 3 tane düştü. Çok iyi. Şuradan bir pişir pişir pişir. Ulan inşallah kömür yarı yolda. Aa, kömürler bitmiş bile abi. Şunu sen durdur da dağıtmıştır bu artık. Zaten 5 stack bilerek koyuyoruz ya. Mesela şurada kömür bitmiş. Şurada hala bir tane var.
Abi ben burada takılırken bu pişirsin bir yandan barut marut. Şu envanterimdekileri de boşaltayım. Şu nedir taşları netherrack mi yazıyor? Ben İngilizce mi çevirdim lan oyunu? Yo. Abi nedir taşı niye yazmıyor da netherrack yazıyor? Çok enteresan değil mi? Bozulmuş lan. Dur abi şunları şuraya atacağım. Bunları götürmeyeceğim tekrar. At silinsinler abi burada. Zaten var ya sandığıma bakar mısınız arkadaşlar? Deli gibi nether taşı oldu. Magma bloğumuz falan filan da var. Orada oyalanıyorum ki burada şu camlar da pisinde ne yapacaktım abi ben buraya niye gelmiştim? Düğme. Ha buz alacağız. Şuradan birazcık buz alalım. Şu hatta tam stack almayalım ya da gerek yok. Bir de şuradan arkadaşlar küçük bir sandık alalım. Oraya işte yarım blok falan da artınca şey yaparız. Tamamlarız bazı yerlere. Şunlardan götüreyim. Onun harici biraz cam götüreceğiz. Başka da bir şey yok. Düğmesi falan ayarlayacağız. Okey. Abi şu camlardan var. Bunlarla da yapmak istemiyorum. Nedir zaten kasvetli bir yer. Gerçi yukarıya onunla yapmışlar abi. Bence şu kadar cam yeter ha. Bak çok ciddiyim. Çevir abi. Çünkü arada gördüğüm boşluk çok büyük bir boşluk değildi. Bu kadar yeter. Yetmezse gerekli kırmızı camlarla, siyah camlarla diyecektim. Kırmızı camlarla tamamlarız. Ne yapalım abi? Nether'ımıza geldik. Şu bir tane sandığı şuraya bir yere koysam mı? Nereye koysam? Hah, crafting buradaymış. Şunu hemen üstüne koyalım arkadaşlar. Bu kadar buza ihtiyacımız olmayacağına göre orada 2-3 tane yer zaten yapılacaktı. Şöyle hatta 4 tane al yanına. Düğme falan da var. Şu yarım blokları da at buraya. Ekstra camı da at. Bunlar burada dursun arkadaşlar. Aa, Nazgul'un ismini verecektik. Onu da unuttuk. Şunu atla abi. Dur o yarım kaldığımız yere direkt bununla gideceğim. Ama yanımda da bunu taşımam gerekecek. Dur abi tamamladıktan sonra kullanalım bunu. Yalnız bir saniye deneyeceğim abi. Normalde geçiliyor mu yani? Hani ben orayı nasıl unutmuşum onu çözemedim. O kadar hızlı gidince 2 blok boşluktan geçilmemesi lazım. Eğer geçilmiyorsa gerçekten ya ben görmeden kırdım ya da Enderman aldığı gerçek olacak abi. Almış olması. Yo geçiyor abi oradan. Demek ki unutmuşuz. Nasıl unutmuşuz ya? Lan! Lan! Alamıyoruz şunu. <laughs> Aşağı sıkıştı alamıyorduk. Şuraya abi hemen şöyle iki tane koyup iki tane de düğüm atalım. Nasıl boşluk olabilir burada? Hayret. Hayret vallahi. Oğlum sen nereden spawn olduğunda girdin lan o araya? Bıdıcık. Allah'ın bıdıcığı. Ellemiyorum da yazık. Bunun var ya şu çevreyi komple kapatmak lazım aslında arkadaşlar. Saldırılara karşı. Şu gazlar falan camı kırabiliyorsa büyük sıkıntı yani. Hemen şurayı tamamlayalım arkadaşlar. Çok az kaldı zaten. Ve aa! Oğlum 30-40 taneye tamamlanıyormuş lan. Boşa çabalamışız. Vallahi boşa çabalamışız. Her yerde bıdıcıklar var, fark ettiniz mi? Mesela arkadaşlar şurası biraz sıkıntı mesela. Bak tam onu diyecekken güzel bir örnek oldu kardeşim. Buraya 2-3 sıra koyabiliriz örneğin. Bak şöyle koyarsın. Aa ya, nereye koydum? Doğru yere koymuşum lan. Şuraya 2-3 sıra koyarsın abi.
Şu silinir birazdan zaten şöyle. Şu geçişleri ikili üçlü bir şekilde kesinlikle yapmak lazım. Bu şimdinin işi değil ama daha sonra bunları kesinlikle yap. Aa, <laughs> hızlı hızlı gidiyor. Kesinlikle yapmak lazım. Şu an altın kaskım falan var ya, kafam o kadar rahat ki. Yoksa sinir ederlerdi bizi. Tamam, şuradan geçemezsiniz. Bu kadar akıl edemiyorlar değil mi şuradan zıplamayı şöyle. Şuradan şöyle zıplayamıyorlar. Parkur yapamıyorlar tabii doğal olarak. Sadece buradan biraz şey yapıyorum. Diğer taraflar o kadar mühim değil. Birkaç blokluk yer var sadece oralarda da. Bura biraz sıkıntı diye düşünüyordum. Burayı da şöyle tamamlarsak güzel olabilir. Şu fazla koymaya gerek yok. Şuraya çok fazla koymuşum da. Şuraya eşit olsun bari. Güzel dursun en azından. Burada eşit olsun diye şurayı kırıyorum arkadaşlar. Cam koymak yerine. Buradan böyle zıplayamıyoruz. Tamam. Abi çok güzel oldu. Şundan sonra gidip düğmelerini halledeyim. Bir uçuyorum, onu da deneyecektik. Onu da deneyemedik değil mi? Buradan da geçemezler. Dur abi, hepsini deneyeceğiz. Tamamlayalım bir projemizi, hepsini deneyeceğiz. Tamam, şu eksik yerlere düğmeni koy kardeşim sen. Ha, şuralara cama gerek yok zaten arkadaşlar. Şuralara hiçbir şey bile gerek yok hatta. Şuradan da yukarıda çıkamaz. Tamam. Sadece ayıp olmasın diye ekstra buralara düğme koyabiliriz arkadaşlar. Yanlara cam konusunda emin değilim buraya. Çünkü buraya sadece spawn olmasınlar diye koyarız yanlara camı. Çünkü kayıkla zaten inmeyeceğiz buradan. Dur bakayım, kayıkla gidip kayıkla geri geleyim. Kaleye resmen uçarak gideceğiz bir nevi ama kanatsız uçarak arkadaşlar. Benim öyle bir başlığım vardı ya. Yine öyle bir başlık atabilirim, kanatsız uçuyoruz diye. Kaleye kanatsız uçacağız harbiden. Baksana abi, uçmakla ne kadar fark acaba? Böyle bizimkileri falan konuk ettiğimde ben böyle kayıkla gideyim veya biri kayıkla gitsin ben uçayım. Abi uçmak kadar hızlı gibi geldi bana ya, baksana. Ve ayrıca buraya bir duralama noktası yapmak lazım abi. Mesela şuraya bir iki tane koy. Şuralara normal blok koy. Şöyle yarım blok gibi. O zaman bunlar duralar abi bunu. Şöyle arkadaşlar, şöyle yapsak gidiş geliş doğru olur. Hatta kayaya da şuradan başlarız gitmeye. Şimdi Full Bright'ı da bir açalım. Şöyle bir nedir aydınlık aydınlık gözüksün. Hatta böyle bir replay'i de mi açsak? Replay'i de açalım. Belki güzel bir görüntü alırız. Yapıştır şimdi abi, bak hıza bak hıza arkadaşlar. Tıt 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 tırırır. Artık böyle birini konuk ettiğimizde Nether'a gidelim uçalım gel demeyeceğiz abi. Bir tane kayık vereceğiz. Böyle millete hız treni şeyi yaşatacağız. <laughs> O kadar güzel ki. Aşırı keyifli değil mi arkadaşlar ya? Yapması ne kadar zorsa kullanması da o kadar keyifli oldu gerçekten. Şuradan geçişi de güzel kapattık. Ve şuradan uçuyoruz. Hazır mıyız? Hoppa! Uy, kalenin oraya kadar uçtuk resmen abi. Tam kaleye kadar uçamasak da. Yalnız şurayı iyi ki koymuşuz. Kaleye kadar zaten uçamazmışız. Replay'i kapatalım. Kaleye kadar zaten uçamazmışız. Abi gelmişken de şuraya sadece şeye bakacağım. Spawn olma olayları nedir? Orayı da video arkası falan şey yapabiliriz. Çevreleri doldurabiliriz. Bitir iskeletler çok spawn olsun diye. Dışarılarda sağda solda spawn oluyorlar. O biraz sıkıntı arkadaşlar. Bir de mesela server'ın chunk'ı 16. Server'ın kendi chunk'ı olduğu için ben chunk kıssam da çevrede yine de spawn oluyorlar. Onu da söyleyeyim. Server'da oyun şu anda. Abi ganimetle öldürmek istiyorum bunları. Oğlum beni bir salın.
Beni bir salın. Şurada iki tane wither iskelet öldürüp kafa düşürmeye çalışacağız. Salın beni. Yok abi hiçbir şey düşmedi ama en azından şeye düştü, meşale yaparız. Tamam arkadaşlar, şuradan da şöyle son bir kez kayığımıza binip eve doğru dönelim. Kayık diğer taraf uçta dursun abi. Buraya gidiş gelişi var, hep böyle kayıkla yapabiliriz yani. Şeyle yapmamıza gerek yok. Kanatla manatla. Şöyle sizlere güzel bir şey yaşatayım. Uy arkadaşlar. Bak susuyorum, izle abi. Gidişe bakar mısınız? Huzurlu bir şekilde ve hızlı bir şekilde. Hipnoz olun. Hipnoz ol abi. İnsana harbi hipnoz eder lan. Dur bakayım şurada durma olayı nasıl olacak? Güzel. Fena değil. Tamam. Arkadaşlar evimize dönelim. Şu camları da buraya atacağım bu arada. Burada kullanırız lazım olunca. Şunları da at. Nazgul'a isim verelim ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir dev projemizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Başardık Adrian. Oy gece olmuş. Şöyle uçalım. Full Bright'ta kapatalım. Nether'da kullanalım genellikle. Arkadaşlar. Şu tatlılığa bakar mısın ya? Adamıza bak, şöyle hemen bir görüntü alayım abi. Adamızı seviyorum ya. İyi geceler dostlar. İyi geceler Nazgul. Hop günaydınlar. Hemen şu isim etiketine şeyi verelim be abi. Nazgul ismini. Şurada da vardı değil mi? Yok, şurada varmış sadece. Dayım görünce sevinir belki. Anılar gözünde canlanır arkadaşlar. Bu yedek isim etiketleri nereye koyalım? Abi köylerden aldığımız için oraya koydum şeylerin yanına. Hoppa, kaç bölümdür söyleyip duruyoruz ve sonunda Nazgul ismini verdik canını yediğim. Hatta onun yanında da videomuzu şöyle bitirelim arkadaşlar. Teşekkür izlediğiniz için. Eğer Survival'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.